Transformers Prime'da önceki bölümde.
Optimus Prime öncesi durumuna Orion Pax'e döndü.
Anahtar kartı ne işe yarıyor?
Vektör Sigma'ya giriş sağlıyor. Cybertron'daki eski gizemli bir güç kaynağıdır.
Cybertron'daki mücadelenin zayıfladığı günlerde Icon arşiv odasına saldırdığımızda çok gizli dosyalara ulaştık. Kodlarını kırmamız imkansızdı.
Decepticonlar 2 ay önce sızdıkları askeri laboratuvara baskın yapıyorlar.
Uzay geçitlerini kurmalarına izin vereceğiz.
Neden?
El koyup beni Cybertron'a yollamakta kullanacağız.
Onu gemide görmedim.
Kumandan Starscream işi bıraktı.
Optimus Prime.
Lütfen, ben zararsızım.
O zaman burada ne yapıyorsun?
Araştırma, Lord Megatron için.
Ne bu, şaka mı ha?
Seni anlamıyorum. Neden bana Optimus Prime dedin?
Neden demeyeyim ki?
Çünkü adım Orion Pax. Bir Prime'a oldukça uzağım.
Bana eskiden tanıdığım birini hatırlattın, hepsi bu.
Ve sen de Starscream'sin.
Evet.
Lord Megatron bana işi bıraktığını söylemiştim.
Lord Megatron bir sürü şey söyler. Sadece bazıları doğrudur.
Liderimiz yalan söylüyor mu diyorsun?
<laughs> Gerçekten hiçbir şeyden haberin yok değil mi?
Bilmece gibi konuşuyorsun Starscream. Lütfen. Bana ne biliyorsan anlat.
Peki karşılığında?
Starscream, kımıldama.
Ateş etmeyin.
Laboratuvarda kal.
Ama ben...
Lord Megatron öyle istedi.
Rafael, test nesnesi hazır mı?
Evet. Uzun menzil GPS hazır.
Yaptığım düzeltmelerin yer geçidi aralığını uzattığından şüpheliyim ama bunu anlamanın tek yolu var. Hadi!
Bu daha ilk denemeydi.
Hayır Rafael. Bu sadece saçma, çaresizce yapılmış bir hareketti. Uzay geçidi inşa etmek uzun zaman alır ve kimse Decepticonlar kadar buna yakın değil.
Benim de beden eğitiminde ipe tırmanmam gerekiyordu. Hem de tavana kadar. Gerçekten çok zordu. Hiç tırmanamıyordum. Ama B'ye bunu söylediğimde o bana inandı. Ben de durmadan çalıştım. Sonunda birkaç hafta önce başardım. Tırmandım. Başardım.
Bunun beden eğitimiyle ne alakası var söyler misin?
Ben sadece seni biraz yalnız bırakayım.
Optimus. Çok üzgünüm, çok.
Orion. Bu gürültü patırtı için üzgünüm. Sen yaralanmadın değil mi?
Evet, Lord Megatron. Neden Starscream işi bıraktı dediniz?
Çünkü o bizim için yok artık. Starscream en güvenilir sağ kolumdu. Ta ki haline dönüşüp otobotlara katılana kadar. Öylesi büyük bir ihanete hiç tanık olmamıştım. Sana bir şey söylemedi ya da canını sıkmadı ya.
Hayır.
Güzel. Belki de en iyisi bu olanları unutup projene geri dönmen.
Nasıl isterseniz Lordum.
Orion kandırma sanatında asla usta olmadı. Fırsatım varken Starscream'i tamamen yollamamam büyük bir hata. Tekrarlamak istemediğim bir hata.
Enerjon dalgalarından iz yok. Arcee ya da Bill uzay geçidi buldu mu?
Henüz bir şey bildirmediler.
Ratchet, sen iyi misin?
Hı? Evet. Evet, seni sıradaki kadrana koyalım.
Bu nedir?
Yüksek frekanslı sinyal. Gizli bir mesaj var. Bana.
Optimus mu?
Starscream. Elimde liderinize dair bilgi var. İlk yardım çantası getir, yalnız gel.
Sana yalnız gel demiştim.
Ne zamandan beri seni dinler olduk?
Optimus nerede?
Yaramı sararsanız belki size söyleyebilirim. İşe yarayın biraz. Yağım akıyor burada.
Hemen konuşmanı öneririm. Optimus hiç yaralandı mı? Söyle.
O iyi, iyi. Yaralı olan benim, görmüyor musun?
O nerede?
Sizce nerede? Megatron'un asker gemisinde.
Tam olarak yeri nerede?
<laughs> Şimdi mi? Kim bilir? O bir gemi hareket ediyor. İzini sürmem aylar aldı. Tek elde ettiğimse bu yara.
Elinde takas edecek bilgi olmasa beni buraya çağırmakla uğraşmazdın. Hem de değerli bir bilgi.
Ah, öyle olsun. Sevgili lideriniz tamamen değişmiş. Şu anda Orion Pax adıyla çağrılıyor ve anlaşılan Megatron onu bir Decepticon olduğuna inandırmaya çalışıyor.
Bize bilmediğimiz bir şey söyle.
Ne? Bunu nasıl bilebilirsiniz?
Vakit kaybediyoruz.
Bekleyin. Tek bildiğim bu. Gerçekten beni bu halde bırakamazsınız.
Megatron'un uzay geçidini sakladığı yeri bize söylemezsen burada paslanırsın.
Uzay geçidi mi? Benim kontrolüm olmadan inşa etmeyi gerçekten başardıklarını mı kastediyorsunuz ha? <laughs> İşte en çok buram acıyor, <laughs> doktor.
Decepticon uzay geçidi işte tam burada. Enerjon madeninin derinlerinde yatıyor.
Ham petrol kuyusuna yakın. Zekice. Bilgi nereden?
Ha, güvenilir bir kaynaktan.
Peki bir anlaşmaya vardık mı?
Acaba insanlar atmosferinizde nefes alabilir mi?
Jack'i ben hallederim. Yüksek teknoloji deposu. Hala NASA'da bağlantılarım var.
Bu çok tehlikeli.
Anne, zor olduğunu biliyorum. Ama Optimus hayatını tehlikeye atıp dünyayı kurtardı. O insan bile değil. Ona borçluyuz.
Bunu yapabilecek tek kişi Jack olsa da yalnız gideceğini bir an bile düşünmeni istemem.
Herkes sıradan bir hayat yaşayamaz. Ne de olsa Optimus Prime da eskiden Orion Pax'ti.
Sen küçükken hep astronot olmak isterdin.
Pekala. Optimus Prime. Ah, Optimus Prime. Otobot işgalcilerinin lideri. Starscream'e onu mu hatırlattım? Lord Megatron Otobot lideri Ratchet demişti. Biri doğruyu söylemiyor.
Doğrudan enerjon madenine bağlanıp uzay geçidi girişine yol açarken Decepticon güçlerini etkisiz hale getireceğiz. Uzay geçidini ele geçirdiğimizde Jack'i yollayacağız. Gizlilik birinci önceliğimiz olmak zorunda. Sayıca üstün olacağız ve Decepticonlardan biri asker gemisine uyarı yollarsa...
Sayı 400'e 1 olur.
Bu sayede gemiyle olan iletişim bize güvenli bir kapı sağlayacak.
Geçidi ele geçirmek kolay. Üçünüz Jack'le benim Cybertron'a gidip dönmemize yetecek kadar tutmalısınız.
Rafael beden eğitimi dersinde tavana tırmanabildiyse biz de yapabiliriz.
Bunun beden eğitimi dersiyle ne ilgisi var? Eğer Ratchet oraya gidiyorsa ben de giderim.
Miko, Rafael'in yeraltı geçidini çalıştırmasına yardım edip bağlantı merkezini yönet.
Oo, Cybertron'a gitme. Decepticon uzay geçidine saldırma.
Hemşire Darby de acil durumlar için hazır olacak.
Evlat, hazırlanma vakti.
Temiz.
Temiz.
Merkez, burası uzay geçidi kontrol. Saldırıya uğradık. Merkez, merkez beni...
İşin bitti.
İşte geçit orada.
Sağ ol Starscream. Başka kim olabilir ki?
Bir mühendislik harikası.
İşlevsel olarak mı?
Tamamen.
Perimetre hazır.
İşte korkunç kısım.
Fırlatıcıyı merkeze bağlanıp görev bildiriciyle iletişim kurmalarına karşı kapatıyorum. Saldırı timinden merkeze. Nesne güvende.
Şimdi sıra sende.
Bana hediye getir.
Peki acıktığın zaman ne yapacaksın?
İyi yolculuklar evlat.
Hadi git artık. Optimus'un sana ihtiyacı var.
Cybertron'a kilitlendi.
Hazır mısın?
Şu işi yapalım.
Büyük mesafeli iletişim kopukluğunu önlemek ve dönmeye hazır olduğunuzda sizi kolay bulmak için uzay geçidinin girişini açık bırakacağım.
Bizi bulmak mı? Doğruca Koca V'ye gitmiyor muyuz?
Vektör Sigma'nın asıl yeri efsane ve söylentilere karıştı. Prime'ların yolunun oraya uzandığı söylenir. Optimus'un sana yol göstereceğine inanmalıyız.
Merak etme, uzay geçidi de yer geçidi gibidir. Sadece birazcık daha zorludur.
Buna inanamıyorum. Gerçekten başka bir gezegendeyim. Arcee, bu inanılmaz. Arcee?
Ülkemi böyle görmeni istemezdim.
Ben üzgünüm.
Mücadelenin sisinde bir sonraki görevin ya da yumruğun ötesini görmek zordur. Cybertron'u kurtarmak için her şeyi yaptık. Ama sis kalktığında kurtaracak hiçbir şey yoktu.
Arcee, Jack, duyuyor musunuz?
Anlaşıldı. Cybertron'dayız.
Evet.
Ah, sonunda ulaştık.
Etrafı fazla dolaşmamaya çalışın, tamam mı?
Çünkü yolculuğunuzun 5 mi 5000 adım mı süreceği belli değil.
Anlaşıldı. Tamam.
Evet. Ratchet Cart bize yol gösterecek demişti ama nasıl ya da ne yapmam gerek...
İşte gidiyoruz.
Bu biraz zaman alabilir.
Uzay geçidi kontrol, duyuyor musunuz? Uzay geçidi kontrol, ben Breakdown. Durum raporunuz gecikti.
Olamaz.
Bulkhead, hayır. Sesini tanıyacaktır.
Kısık sesle konuşurum. Ya da yüksek.
Benimkini de tanıyacaktır.
Cevap ver uzay geçidi kontrol. Beni oraya gelip birkaç kablonu bozmak zorunda bırakma.
Biri hemen bir şey söylesin.
Rafael, Ajan Fowler'a bağla.
Cevap için bir nanosaniyem var.
Burası uzay geçidi kontrolü. Her şey yolunda.
Yolunda mı? Buna emin misin?
Biz sadece alt sistemleri düzenliyorduk ve bir sorunla karşılaştık ama her şey yolunda şimdi. Sen nasılsın?
Fena sayılmaz. Oranın sıkıcı olduğunu biliyorum. Gözünü sakın ayırma, he?
Ayırmam. Anlaşıldı.
Decepticon arşivleri neden bu kadar şifreli yapılmış acaba? Ben nasıl Optimus Prime olabilirim?
Şifrelemelerimiz bile onu gerçekten uzak tutamadı. Orion'un daha çok işi var ve onu burada tutacağım. Icon projesini tamamlaması için ona zarar vermem gerekse bile.
Bu yoldan.
Kaon'a doğru mu?
Decepticon başkenti. Güzel.
Yürüyerek devam edelim. Motor sesiyle dikkat çekmek istemiyorum.
Decepticonların mı?
Vermin'in.
Bu yoldan.
Devam edecek.